Sıla Türkoğlu oyunculuğu bıraktı. Güzel oyuncu bir daha dizilerde oynamayabilir. Kanalımızın değerli aboneleri merhaba. Parlayan Yıldız, Emanet dizisinin eski başrol oyuncusu Sıla Türkoğlu'nun, bu diziden ayrılışı bomba etkisi yaratmıştı. Üzerinden iki yıl geçmesine rağmen bu ayrılık hala konuşuluyor. O sırada Sıla Türkoğlu için tehlike çanları çalmaya başlamıştı. Hatırlarsanız Karamel yapımı yazılı bir anlaşma yaptıklarını ve diziden ayrılması halinde Türkoğlu'nun ağır şekilde cezalandırılacağını açıklamıştı. Anlaşmanın bir maddesine göre oyuncu, yapımcının rızası olmadan diziden ayrılırsa, başka hiçbir dizi yapım şirketi ile anlaşamaz. Bu da Türkoğlu'nun en az üç yıl oyunculuktan uzak kalacağı anlamına geliyordu. Dizi ve sinema sektörünün dışında kalmak hem de, oyuncunun işsiz kalacağı anlamına geliyordu. Neyse ki bunlar baş vermedi. Türkoğlu oyunculuktan men edilmesi durumunda, farklı firmaların reklam yüzü olarak bu durumu garanti altına almayı amaçladı. Son zamanlarda farklı tarzıyla hayranlarını şaşırtan oyuncu, sık sık reklamlarda boy gösteriyor. İddialara göre oyuncu yeni mesleği olarak farklı giyim markalarının modelliğini ve tanıtımını yapacak. Doğrudur. Emanetten ayrıldıktan sonra, Kızılcık Şerbeti dizisi ile daha da popüler oldu. Ancak bazı hayranları yorumlarda, güzel oyuncunun oyunculuğu bırakıp reklam yüzü olması gerektiğini ve bunun kendisine daha çok yakıştığını söylüyor. Konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.